Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda mühendislik jeolojisi uygulamalarından sismik yansıma yönteminden bahsedeceğiz. Bu yöntemle yer altında tabaka kalınlıkları ve dalgaların iletim hızları ile ilgili problem çözümü yapacağız. Şekilde görmüş olduğunuz bir patlatma noktasında burada görmüş olduğunuz gibi ses dalgaları yerin içerisine dağılacaktır. Bu şekilde siyahla çizdiğim dalganın eş potansiyelleri olarak düşünürseniz patlatma esnasında yerin derinliklerine doğru giden eş potansiyeli, kırmızı ise birinci tabakayla ikinci tabaka sınırından geriye yansıyan dalgaların eş potansiyellerini göstermektedir. Her bir ses dalgasının bir yol izlediğini düşünürsek ya bu şekilde devam edecek ya da aynı şekilde geriye dönecek. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde sonsuz adet dalga ve sonsuz adet yansıma çizmek mümkündür. Snell yasasına göre hesaplama yapmamız gerekmektedir. İle gelen bir ışın R açısıyla yansımışsa sinüs I bölü sinüs R eşittir gelen dalganın hızı V bir bölü yansıyan dalganın hızı V iki. Bu ikisinin oranı birbirine eşit olacaktır. Jeolojideki temel prensiplerden birisi şudur. Üzerinizdeki litolojik yükten dolayı tabaka ikinin tabaka birden daha sıkı olmasını bekleriz. Dolayısıyla gönderdiğimiz bir ses dalgası I açısıyla gelip R açısıyla yansır. Uygulamamızın birinci sorusunda şekilde görmüş olduğunuz gibi patlatma yapılmış ve J bir, J iki, J üç ve N, N'e kadar J N, bunlar bizim jeofonlarımız. Bunları yeryüzünde yere monte ediyoruz ve patlatmadan sonra bu jeofonlar bize doğrudan ve kırılmış olarak gelen yansıyan dalgaların ulaşma sürelerini hesaplıyorlar. Dolayısıyla biz bu jeofonlar yardımıyla ses dalgasının bu birimlerdeki hızını ve bu birimin kalınlığını buradan hesaplamak mümkün. Bu soruda V bir iki kilometre bölü saniye, V iki ise dört kilometre bölü saniye olarak verilmiş. V bir birinci tabakadaki dalganın ilerleme hızı, V iki ise ikinci tabakada dalganın ilerleme hızı. Gördüğünüz gibi ikinci tabakada dalganın ilerleme hızı daha yüksek. Bu ikinci tabakada boşluk oranının daha az olduğunu ve e, tabakanın daha katı cisim gibi davrandığını gösterir bire göre. Dolayısıyla daha hızlı bir akım olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla patlatma noktasında e, biz Snell yasasını kullanırsak sinüs I bölü sinüs R eşittir iki kilometre bölü dört kilometreden sıfır virgül beş çıkacak. Yansıma açısı en büyük doksan derece olacaktır. Bunu da sorunun ilerleyen kısmında siz de deneyerek neden böyle olduğunu anla-, anlayabilirsiniz. Dolayısıyla e, sinüs I bölü sinüs doksan eşittir sıfır virgül beş dersek sinüs doksanın bir olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla sinüs i'nin sıfır virgül beş olduğunu ve i'nin de otuz derece olması gerektiğini buradan hesaplamamız mümkün.
Sorunun başındaki ilk çizdiğim şekli hatırlarsanız aslında patlatma yaptığımızda biz şu şekilde eş potansiyeller çizmiştik. Dolayısıyla aslında siz burada sonsuz adet burada maviyle çizdiğim ses dalgalarından çizebilirsiniz. Fakat burada kritik olan otuz dereceyle gelen ve otuz dereceyle yansıyan bizim için kritik. Burada daha farklı açıyla, yani daha dik açıyla gelen alt birime geçecek. Daha düşük açıyla gelen ise daha düşük açıyla simetrik olarak yansıyacaktır. Dolayısıyla ara yüzeyde hareket edip daha sonra yine otuz dereceyle yansıyan dalgalar en hızlı dalgalardır. Bunu da sorunun içerisinde deneyerek görebilirsiniz. Tabakanın kalınlığı beş yüz metre olarak verilmiş soruda. Snell yasasını kullanarak da gelen açının otuz derecelik açıyla gelmesi gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla burada basit bir trigonometri hesabıyla patlatma noktasıyla şu nokta arasının uzaklığının beş yüz yetmiş yedi virgül dört metre olduğunu ve aynı bu noktadan geriye yansıma olduğunu da düşünürsek beş yüz yetmiş yedi virgül dört metrede burada yol alacak. Dolayısıyla bizim birinci yansıyan dalgamız şurada gördüğünüz gibi toplamda bin yüz elli dört virgül sekiz metrelik yol kat etmesi gerekecek. Dolayısıyla uzunluk bin yüz elli dört virgül sekiz metre, hız iki bin metre bölü saniye çünkü birinci birimin içindeyiz. Dolayısıyla yansıyan dalganın jeofona ulaşması için gerekli süre sıfır virgül elli yedi saniye olarak hesaplanır. Halbuki patlatma noktasıyla buradaki uzaklık iki yüz seksen sekiz virgül yedinin iki katı beş yüz yetmiş yedi virgül dört metre olduğunu düşünürsek, buradaki hızın iki bin metre bölü saniye olduğunu da bilirsek, doğrudan dalganın buraya ulaşması için gerekli süre sıfır nokta yirmi dokuz saniye. Bak, burada doğrudan dalganın yansıyan dalgadan daha hızlı bir şekilde jeofona ulaştığını hesaplamak mümkün. Gelelim ikinci jeofona. Bu sefer otuz derece ile gelip ara yüzeyde bir miktar yatay yol alıp tekrar otuz derece ile yansıyan dalganın bütün yansıyan dalgalar içerisinde en hızlı dalga olduğunu deneyerek hesaplayabilirsiniz. Örneğin buraya farklı açıyla bir dalga gönderin ve geldiği açıyla yansıtın. Bu dalga ile şu dalganın varış sürelerini hesaplayın. Hesapladığınızda dediğim gibi otuz derece ile gelip ara yüzeyde devam ederek tekrar otuz derece ile yansıyanın daha hızlı olduğunu göreceksiniz. Evet, bu sefer diğer jeofonda beş yüz yetmiş yedi virgül dört metre ile şu yolu kat edecek. Yatayda beş yüz metre yol alacak. Neden? Çünkü iki jeofonun arasında beş yüz metre olduğunu biliyoruz. Yani beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin gibi gidiyor. Dolayısıyla beş yüz metre yatayda yol kat edecek. Sonra tekrar beş yüz yetmiş yedi virgül dört metrelik Şu yolu kat edecek. Bu durumda yansıyan dalganın toplam kat edeceği mesafe bin yüz elli dört artı beş yüzden bin altı yüz elli dört virgül sekiz metre olacak. Fakat şu beş yüz metrelik genişlikte hız eşittir dört bin metre bölü saniye. Bu ara yüzeyde hız V iki hızıyla hareket edecek. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken yine gelen dalga ve yansıyan dalganın toplam uzunluğu bin yüz elli dört nokta sekiz. Dolayısıyla şurada ve şurada harcadığı zaman sıfır virgül elli yedi saniye. Şöyle yapalım. bin yüz elli dört virgül sekiz. Buna ilaveten beş yüz metreyi de şu hızla geçeceği için buradaki beş yüz metreyi de sıfır virgül yüz yirmi beş saniyede kat ettiğini düşünürsek toplamda yansıyan dalga buradan gelecek. Bir miktar yatay gidip tekrar yansıyacak. Toplamda sıfır virgül altı yüz doksan beş saniyelik bir zamanda bu mesafeyi kat edecek. E peki bu, bu jeofona yüzeyden gelecek doğrudan dalganın geliş süresini hesaplayalım. beş yüz yetmiş yedi virgül dört metre birinci jeofona kadardı. beş yüz de bunun üzerine eklersek bin yetmiş yedi virgül dört. Evet, bu jeofona patlatma noktasından yüzeyden gidecek olan dalganın varış süresini hesaplarsak birinci jeofona kadar zaten beş yüz yetmiş yedi virgül dört metreydi. beş yüz metrede şu mesafe var. O zaman bin yetmiş yedi virgül dört metre yaptı. Hız, bu birinci bölgede hızımız iki bin metre bölü saniye. Dolayısıyla doğrudan dalganın varış süresi sıfır virgül elli dört saniye. Jeofon üçe geçtiğimizde yansıyan dalganın doğrudan dalgaya daha da yaklaştığını, daha sonraki jeofonlarda ise yansıyan dalganın doğrudan dalgadan daha hızlı ulaştığını görmeye başlayacağız. Bunun nedeni de dediğim gibi ikinci bölgede geçirdiği mesafe ne kadar fazla olursa burada diğer birime, diğer doğrudan dalgaya göre çok daha hızlı gideceği için zaman açısından da öne geçmiş olacak. Sorunun B şıkkında bizden istenen x eşittir beş bin metredeki bir jeofona doğrudan dalga mı daha hızlı ulaşır yoksa yansıyarak gelen dalga mı daha hızlı ulaşır? Bunu hesaplamamız. Doğrudan dalganın ulaşma süresini hesaplamak basit. Yüzeyden beş bin metre yol kat edeceği için beş bin metre bölü hız iki bin metre bölü saniye, o da iki buçuk saniye demektir. Fakat yansıyan dalganın kat edeceği yol biraz daha fazla olacak. Hatırlarsanız yansıyan dalga ilk önce şuraya beş yüz yetmiş yedi virgül dört metrelik bir yol kat ediyordu. Daha sonra yine burada beş yüz yetmiş yedi virgül dört metrelik ikinci bir yansıma yapıyordu. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı bin yüz elli dört virgül sekiz metrelik uzunluğu iki bin metre bölü saniye ile alacak şurada. Fakat ara yüzeyde geçirdiği, yatayda geçirdiği süre mesafe açısından dört bin dört yüz yirmi iki virgül altı metre yapıyor. dört bin dört yüz yirmi iki virgül altı metreyi ise dört bin metre bölü saniye. Çünkü bu ara yüzeyde hız eşittir dört kilometre bölü saniyeydi. Bu hızla kat edecek. Şu durumda yansıyan dalganın beş bin metredeki jeofona ulaşması için geçen süreyi hesaplayalım. Gördüğünüz gibi şu kısımda sıfır virgül elli sekiz saniye, bu kısım ise bir nokta on saniye. Dolayısıyla toplamda bir nokta altmış sekiz saniyede yansıyan dalga şu mesafeyi kat ederek beş bininci metredeki jeofona ulaşıyor. Ve burada gördüğünüz gibi yansıyan dalga çok daha fazla yol kat etmesine rağmen doğrudan dalgadan daha hızlı bir şekilde jeofona ulaşmayı başarıyor. İkinci soruda ise şekilde görmüş olduğunuz zaman mesafe grafiği verilmiş. Burada iki farklı karakterde, e, hızın olduğu zaten kendini belli ediyor. Burada mesafe bölü zaman yaparak birinci hızın beş yüz metre bölü saniye, ikinci hızın ise iki bin metre bölü saniye olduğunu hesaplamak mümkün. Peki bu veriler ışığında birinci katmanın yani alüvyonun derinliğini nasıl hesaplayabiliriz? Evet, tahtada görmüş olduğunuz eşitlik Z buradaki metre cinsinden derinliği. X kritik az önceki hız zaman grafiğinde iki farklı hızın kesiştiği noktanın mesafe eksenindeki karşılığını gösteriyor. Yani kritik mesafeyi gösteriyor. Dolayısıyla bu soruda x kritik bölü iki çarpı karekök içerisinde hızların farkı bölü hızların toplamı. Soruda x kritik yirmi iki metre. Burada işlem sonucunda alüvyonun derinliğinde de sekiz nokta elli iki metre olduğunu hesaplayabilirsiniz. Bu videomuzda mühendislik jeolojisinde sismik yansımanın nasıl kullanıldığına dair basit bir, e, uygulama sorusu çözdük. Umarım verimli bir video olmuştur. Hepinize sağlıklı günler dilerim.